Bugün beraber Learning Apps sitesinde etkileşimli uygulamalar hazırlayacağız. Öncelikle tarayıcımızı açtık. Buraya Learning Apps yazıyoruz. Öğrenme uygulamaları demek. Siteye ilk girdiğimizde yukarıda üç tane seçenek çıkıyor. Birisi uygulamaları incele. Daha önce hazırlanmış olan uygulamaları görüyoruz burada. Kategorilere ayırmış. Ee, mesela bilişim teknolojilerine basıyoruz. Bilişim teknolojileri kategorisinde hazırlanmış uygulamaları görebiliyoruz. İstersek buradan seviyeyi ayarlayabiliriz. İlkokul, ortaokul, okul öncesi gibi. Ee, oku, uygulama oluştur dersek kendi uygulamamızı oluşturuyoruz veya koleksiyonumuzu oluşturabiliyoruz. Öncelikle bunları yapabilmek için sisteme giriş yapmamız gerekiyor. Yeni hesap oluştur diyoruz eğer bir hesabımız yoksa. Ee, benim şimdi burada hesabım olduğu için ben direkt adımı ve şifremi yazdıktan sonra girişimi yaptım. Burada görüyorum. Daha sonra uygulama oluştur seçeneğine basıyorum. Gördüğünüz gibi birçok uygulama seçeneği var. Hepsi etkileşimli, ders içeriği hazırlama konusunda bize yardımcı olacak şeyler. İstersek mesela at koşusu yapıp yarışmalar düzenleyebiliriz. Birden fazla kişinin aynı yarışmada beraber yarışabilmesini sağlayabiliriz. Sıralamalar yapabiliriz. Boşluk doldurmalı metinler hazırlayabiliriz. Biz şimdi burada hep birlikte eşleştirme oyununu deneyeceğiz. Herhangi bir kategoriye tıkladığımızda onunla ilgili örnekler çıkıyor karşımıza ilk olarak. Kendimiz yapmak istediğimizde yeni bir uygulama oluştur kısmına bakıyoruz. Burada öncelikle uygulamamıza başlık hazırlıyoruz. Uygulamamız donanım birimleri. Burada ne yapmaları gerektiğini söylemek için açıklama metnini hazırlıyoruz. Diyorum resimlerle isimleri eşleştiriniz. Açıklamamı yazdım. Şimdi eşlerimi oluşturuyorum. İstersek metin metin eşleştirmesi yapabiliriz veya birisi resim birisi metin olabilir. Birisi ses birisi metin olabilir. Hiç fark etmez. Buradaki seçenekleri istediğimiz gibi kullanabiliriz. Ben resimler hazırlamıştım bu donanım birimleriyle ilgili. İnternette aramak istersek burada resim ara seçeneğine tıklıyoruz. Veya kullanmak istediğimiz resmin adresini biliyorsak buraya yapıştırıp resmi kullan diyebiliriz. Bilgisayarımıza kaydettiysek de buradaki seçeneği kullanabiliriz. Bilgisayarımıza kaydetmiştim ben. Hemen buradan ilk resmimi seçtim. Tabii ki burada eşleştirmeleri doğru sırayla girmemiz gerekiyor. Ekran kartını girdim. Bunun adı ekran kartı olduğu için buraya ekran kartı yazıyorum. Şimdi başka öğeler ilave et seçeneğine tıklayıp ikinci etkinliğimi hazırlıyorum. Hard diski ekledim. Eğer burada resmi göremiyorsak bir sıkıntı var demektir. Tekrar deneyelim. Hard diski şunu, bu hard diski kullanalım. Bakın ön izlemede resmimiz gözüktü. Hard disk veya parantez içerisinde sabit disk yazıyoruz.
Başka öğeler ilave et. Resim seçeneğinden tekrar tıkladım. İşlemciyi ekliyorum bu sefer. Başka öğeler ilave et. Tekrardan resim, power'ı ekliyorum bu sefer. Power'ın da resmini gördüm. Başka öğeler ilave et. Tekrar ekliyorum. RAM. RAM bir kısaltma olduğu için tamamını büyük harfle yazıyorum. Son olarak da ses kartını ekliyorum. Ve bu kadarlık yeter diyorum. Burada diyor ki çözüm için gerekli olmayan fazladan öğeler ekleyebilirsiniz. Yani şaşırtmacı amaçlı buraya fazladan öğeler girebiliyoruz. Ee, doğru bulunan çiftler devamlı gösterilmeyip kaldırılsın diyor. Yani bir çifti eşleştirdikten sonra kullanıcı o ekranda kalsın mı kaldırılsın mı? Ben kaldırılsın istiyorum. Veya kalsın da diyebiliriz. Kartlar üst üste düzenlensin, yan yana düzenlensin. Yani eşleştiğinde nasıl gözüksün onu buradan seçiyorsunuz. Üst üste olsun. Doğru yaptıktan sonra ne yazsın? Tebrikler desin. Ve tamam diyorum. Evet, şimdi uygulamamın ön izlemesini görüyorum. Gördüğünüz gibi yazdığım başlık burada, açıklama kısmım burada. Okey dedim. Eşleştiriyorum. Mesela yanlış bir eşleşme yapmaya çalışayım. Evet, şu şekilde rastgele eşleştiriyorum. Ne olacak onu göreceğiz. Evet, doğrular yeşil, yanlışlar kırmızı olarak eşleşti. Hemen tekrardan ortalarına tıklayıp ayırabiliyorum. Doğru eşleşmeleri yaptım. Tekrar kontrol ediyorum. Tebrikler diyor. Daha sonra uygulamam güzel bir şekilde çalışıyorsa uygulamayı kaydet diyorum. Uygulamam kaydedildi. Ben bunu kullanmak istediğimde şu aşağıdaki bağlantı adresini internet adres çubuğuna girdiğimde istediğim her türlü şekilde kullanabileceğim.